Evet, zor olacak ama yapacak bir şey yok. Çünkü siz başka türlü gurk olmaktan vazgeçmezsiniz. Bakalım yuvayı terk edecek misiniz? Islatalım şöyle, evet, tavukları. Islattıktan sonra bunlar ancak vazgeçerler. Bakın yuvayı yine terk etmiyorlar. Burada altta bir tane daha tavuk var. Hadi kızım. Hadi. Hadi derya kuzuları. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Hadi yavrum. Hadi. Hadi soğuyun bakalım. Hadi kuş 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 kuş. Kuş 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 kuş. Tavuklar en çok kanat altlarından ısıtırlar kendilerini. Çünkü civcivler de oralara saklanırlar. Çünkü en güvenli yer, en sıcak yer orasıdır onlar için. Hadi kızım, soğumadınız mı siz daha? Hadi, hadi yavrum. Hadi yavrum. Hadi canımın içi benim. Ha, şöyle kaçın bakalım. Ha, şöyle. Ha. Evet, ısıtalım seni. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle. Ha, hadi kaç artık. Hala guk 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 guk. Hadi. Hadi siz de yavrum. Hadi yuvayı terk edin bakalım şimdi. Kanat altına, kanat altına. Of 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 of. Bu sıcakta size iyi geliyor. Bu sene anne olmayın siz, olur mu? Bu sene anne olmayın çünkü artık 18 Ağustos. Gurk yatacaksınız, civcivler çıkacak 21 gün sonra Eylül, Ekim derken havalar soğuk. Ve siz annelik zor yapacaksınız. Evet. Hadi bakalım. Hadi sen de ayrıl yuvadan. Hadi aferin. Heh. Bir tek sen kaldın şimdi. Hadi canım. Hadi canım, sen de yuvayı terk et bakalım. Koltuk altını da ısıtalım senin. Süsek cinsi derya kuzularımız bunlar. Tabi havalar sıcak olduğu için bu şekilde ısıtıyorum tavukları. Başka türlü hasta olurlar. Hadi kızım. Hadi canımın içi. Bu sene anne olmayın. Seneye 10'ar tane yumurta koyacağım altınıza. Her birinizde 10 tane yavru olacak. Hadi bakalım. Hadi. Hadi aslanım benim. Dur, koltuk altını da ısıtayım azıcık. Tamam. Aferin sana. Aferin sana. Hadi yavrum. Hadi. Su da iç azıcık. Azıcık su da iç. Hadi canımın içi. Hadi bakalım. Evet. Hayvancıkları soğuttuk. Gördüğünüz gibi. Islattık. Ve tavukların şu anda gıdaklamaları bile değişti. Hadi yavrum. Hadi canım. Hadi canım, ayrılın buradan. Ayrılın buradan. Hadi yavrum. Hadi sen de kuzum. Hadi yavrum. Hadi ayrıl sen de yuvadan bakalım. Evet, ayrıl bakalım. Aferin. Evet. Aferin. Hadi sen de kızım. Hadi. Hadi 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 hadi. Evet ve şimdi yuvadan ayrılan tavuklar bahçede özgürce geziniyor.